Herkese merhaba arkadaşlar. Normal Brawl Stars olmayan kostümleri nasıl elde edebiliriz onları göstereceğim. İlk kostüm kırmızı ejderha arkadaşlar. Niye böyle, böyle değişik değişik konuşuyorum? Arkadaşlar ben bunu üçüncü kez çekişim bu videoyu. Arkadaşlar her şeyi ezbere biliyorum ama. Ama arkadaşlar hiçbir şey olmuyor ya. Bir saattir şurada video, aynı videoyu bir saattir çekip çekip duruyorum. Video bir olmuyor ya. Evet, şuraya da koyalım biraz şöyle. Sen de şöyle koyalım geri. Hayır ben senin benim. Şuna vur şuna. Şuraya koyayım sen de. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada bu cumartesi günü çekiliş var. Bunu 3 videodur 3 video konuşmayı 3 videodur söylüyorum. Yani söyleyeyim. Evet, şuradan çıkalım şimdi diğer kostüme. Bunda da kayıt biterse artık çekmeyeceğim ya. Direkt bunu göndereceğim. Yarıda kalırsa kalsın, bana ne ya. Şurada bir saattir kaç kere de video çektim. İlk defa bozuldu. O da tam bu videoda bozuldu. Diğerlerinde bozulsa bir şey olmazdı da. Ya bu video çok önemliydi. Şimdi Genie'nin kostümü. Şeytan Cini galiba, öyle bir şey. Arkadaşlar atışları ilgince çok güzel bir şekilde parçalanıyor. Bir de arkadaşlar bu hesapta ben 1000 kupa şey yapacağım. 1000 kupa Crow yapacağım. Yapmamı istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz.
Ve şimdi de ultisini test edelim şöyle. Kumdan bir el bırakıyor. Şimdi Sprout'un kostümü var. Sprout'ta hiçbir şey değişmiyor. Sprout'u göstermeme gerek yok. Nerede? Carl'ı gösterelim. Aga sırayı full sıranın ağzına sıçtık ya. Bundakini gösterdik. Tamam. Buralarda yoktu galiba hatırladığıma göre. Yoktu evet. Rico'da vardı. Seçelim, Rico ile oynayalım şimdi. Sıra mıra kalmadı ya. Kaç tane kostüm vardı şurada, hepsi yok oldu be. Hepsi yok oldu gitti hepsi. Aha, öldük. Neyse, Rico da böyle bir şeydi. 150 elmas olur büyük ihtimalle. Daryl'da yok. Daryl nerede lan? Ha, Carl'da var mı? Yok. Bunda var da bunda hiçbir şey değişmiyor. 30 taş olur. Yani isterseniz kendiniz hilelendirip bakabilirsiniz. Pem'de var. Pem'i dene diyeceğim direkt çünkü çok hızlı bir şekilde videoyu bitirmek istiyorum. Saat kaçtan 2-3 saattir video çekip duruyorum ya. Saat 3 oldu. Ben 12'de başladım videoyu çekmeye. Biraz vursun bakalım, bir test yapacağım. Bir vuruşta canını fulleyebilecek miyiz? Tüm mermileriyle. Son bir mermi bir kere vurmasına gerek kaldı ha şimdi. Aha. Aha. <laughs> Nasıl bir şey buldum arkadaşlar, inanamazsın. Sen onu kır. Orada ben de şuradan bir tane daha taret doldurayım. Şuradan başlayalım, tamamdır. Evet, böyle ölümsüzlüğü bulduk evet arkadaşlar. Kaç vuruyor? 52 vuruyor. Evet, sınırsız can hilesi. Hadi bakayım. Gidelim. Sana balkondan sürken biz telefonda sana. Cini'yi gösterdik. Tarda yok, Max'te yok. Sprout var. Sprout'u gösterdim şimdi hatırlamıyorum. Sprout'ta hiçbir şey değişmiyor. Sonra Mortis da var evet son olarak da. Mortis'i gerçekten oynayacağım. Mortis'i seviyorum. Ne tilt alan geldi şansa. Rastgele atıyorum arkadaşlar. Şuradan da şimdi hemen topu alıp kaçacağım.
Evet, şu an. Evet, hiç hasar vermeden. Evet, topu biz aldık. Dur lan. <laughs> Burada pusacağım, hadi bakayım. Ne haber lan gerizekalı. Wow, beni göremiyor. Lan o nasıl oldu? Hadi bakayım buga bakın buga. Lan şu senin var ya. Gol ol lan. Ha? Güzel 5 yıldızlı oteller. Ne çıktı bunu okumadım. Üşendim. Topu sal bana. Topu bana sal. Şu önüne geçeyim de. Topu sal bana. Adam bak ya. Topu salmıyor hiç. Bize hep burada doğurtturuyor ya, başlatıyor. Tamamdır. Tamamdır, şimdi şuradan bir trick shot, trick. Trick shot. Lan sal o topu bana ya. Kral gibi seni var ya. Küfrettirecek illa ya. Öldürün lan şunu. Vallahi öldürün, izin veriyorum. Ya gerizekalılar ya. Adamı öldürüyorlar. Gol de yiyorlar. Ne yapıyor? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Adamlara bak. Ben size boşuna mı maaş veriyorum? Vermiyorum yani. Ne var lan? Direkt shot. Direkt shot daha doğrusu. Şuradan yine topu alalım ve çıkalım. Ne var? Vallahi kaybedeceğiz ha. Gol. Son kez bir kez daha gireyim. Son kez bir kez daha, evet. Yani dünyanın en anlamlı cümlesi. Son kez gireyim, son tur bu. Arkadaşlar normalde ben bu maçlara girmeyecektim ama eğlenmek için giriyorum bunları da. Yani normal öyle video amaçlı değil.
Hadi lan. Hadi gel, hadi gel. Evet. Şurada bir sarmal yolumuz var. Aga bunun sıçrasına herkese tak atıyorum. Aga oyun çok kasıyor ya. Topu sal lan, topu sal, topu sal. Öldürün lan bunu. Lan lan. Tamamdır. Topu köşede, inşallah kimse gidip almaz gerizekalı gibi. Şeyimiz var, sarmalı alanımız. Allah alsalar direkt atlardım üzerinden. Evet, sizin şansınız işte. Şuradan trick shot yapalım. Trick shot bunlar yapılır mı? Lan bak sen. O neydi lan? Gol. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle hile ile ilgili video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Evet, bir de şu şeyi, bu 150 taş üstü galiba işte zaten bu kostüm. Ama ben bunu arkadaşlar şimdi Pro 1000 kupa yapacağım. 1000 kupa yapmamı istiyorsanız kanala abone olarak gösterebilirsiniz. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.